Hocam artık Temmuz ayının ortasındayız. Yaz sezonunun içerisindeyiz tam anlamıyla. Bu anlamda çocuklarda görülen yaz hastalıkları nelerdir?
Çocuklarda en sık bu dönemde gastroenterit dediğimiz mide bağırsak enfeksiyonlarını sık görüyoruz. Kusma, işte ishal seyreden. Bir de tabii güneş çarpmaları, sıcak ilişkili bunları sık görebiliyoruz. Yine sıcak ilişkili ve neme bağlı, ter bezlerinin tıkanmasına bağlı isilik tarzı cilt döküntüleri çok sık karşımıza geliyor. Onun dışında yine böyle çocukluk çağına özgü döküntülü hastalıklar yine böyle bir takım viral üst solunum yolu enfeksiyonları da kış dönemi kadar olmasa da yine karşımıza çıkabiliyor.
Çocuklar ebeveynler için çok önemli, çok değerli. Bizim canımız. O anlamda nelere dikkat etmesi gerekiyor ebeveynlerin?
Bu dönemde dediğim gibi işte gastroenteritler, mide bağırsak enfeksiyonları açısından özellikle besin hijyenine çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle işte belli ısılarda uzun süre beklemiş gıdalar ilişkili gıda işte zehirlenmeleri ya da işte bir takım bakteri, virüs ilişkili enfeksiyonlar sık görünebiliyor. Yine işte özellikle havuza giden çocuklarda ya da denize giden çocuklarda sıcağa dikkat etmek gerekiyor belli saat aralıklarında. Aslında biz çocukların gün ışığında, güneş ışığının cilt tenlerine değmesini istiyoruz ama belli saat aralıklarına dikkat etmek gerekiyor ya da bir takım önlemler almak gerekiyor. Bunlar işte güneş koruyucu kremler olabilir. İşte sabah 10'dan önce ya da akşam 4'ten sonra belki işte denize girmek olabilir. Ve işte çocuğun cildine uygun güneş koruyucu kremler olabilir. İşte şapka takmak ya da işte uzun kollu giysiler işte güneş ışınlarının dik ulaştığı saatlerde olabilir.
Hocam sağlığın bir numaralı gündemi pandemi şu anda. Bu anlamda ebeveynler de tedirgin oluyorlar aslında. Korku ve kaygı yayabiliyorlar çocuklarına. İşte oraya dokunma, uzak dur falan gibi. Bu anlamda psikolojik yaklaşımı nasıl olmalı ebeveynlerin çocuklara? Korku ve kaygı çözüm değil bu anlamda. Nasıl yaklaşmaları gerekiyor?
Yani evet, bilgi sahibi aslında olundukça, bir konuyla ilgili bilgi düzeyi arttıkça kaygı ve korku da aslında azalacaktır, daha kontrollü olacaktır. Tabii ki bir takım önlemler almak gerekiyor. Burada çocuğu da aslında iletişim kurabilecek bir yaştaysa işte alınan önlemlerin sebebini, işte gerekçesini anlatmak gerekiyor. Öyle olduğu zaman çocuklar da daha uyum gösterebiliyorlar. Aslında tabii korona hala gündemimizde. Yine bir takım önlemleri almaya devam etmek gerekiyor. Yine kalabalıklarda bir takım işte mesafelere uymak gerekiyor. İşte sık temas edilen yüzeylerle ilgili bir takım önlemlere devam etmek, işte aileler yanlarında el dezenfektanları taşıyabilirler.
Şu anda artık günümüzde koronayla hani yaşamayı öğrenmek gerekiyor. Bir takım önlemlere dikkat edildiği zaman bununla yaşamak da mümkün.
Tatil beldelerine gittiğimiz zaman aslında maske takma oranları birazcık düşüyor. Denize gireceği zaman insanlar sahil tarafında maske takmayı çok tercih etmiyorlar. Bu anlamda çocukları maske takmayı siz öneriyor musunuz? Belli bir yaşı var mı bunun? Bütün çocuklar takmalı mı maske?
Bütün çocuklar değil, özellikle 2 yaşın üzerindeki çocuklarda maske takılmasının gerektiğini aslında öneriyoruz. O da yine kalabalık ortamlarda, işte havalanmasının iyi olmadığı, hava sirkülasyonu olmadığı ortamlarda 2 yaşın üstündeki çocuklarda maske takmak aslında gerekli olabilir. İşte toplu taşıma araçları, asansörler, kapalı ortamlar gibi yerler. Yine aslında çocuğun hani maskeyle uyumunu artırmak için desenli, renkli ya da işte çocuğun ağız ve buruna uygun boyutlardaki maskeler tercih edilebilir. Mümkün olduğunca hani kullanmakta fayda var ama açık havada ya da işte insan yoğunluğu olmayan yerlerde sadece kendi aile bireyleri bir aradaysa o zaman hani biraz daha bu kısıtlılıklar azaltılabilir çocuk yaş grubu için.
Sizin ilave olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü bazı ebeveynler ayrım yapamıyorlar. Herhangi bir hastalıkta acaba Covid mi oldum, korona mı oldum gibi. Bu anlamda bu ayrımı nasıl yapmaları gerekiyorlar? Size gelen tepkiler nasıl oluyor bu yönde?
Yani çocuklarda aslında Covid ile ilgili bildiğimiz belirtilerin çok daha hafif ve yüzeyel geçtiği ile ilişkili ama özellikle 1 yaşın altındaki çocuklar ya da adolesan yaş grubu dediğimiz 14-15 yaşın üzerindeki çocuklar biraz daha riskli. Tabii belirtiler birçok enfeksiyon hastalığıyla benzerlik gösteriyor. Ama özellikle ateş işte ısrarlıysa, işte yüksek 39 dereceler üzerinde seyrediyorsa, çocuğun genel hali düşkünse, eşlik eden ek bulgular varsa, işte yoğun öksürük olabilir bu, tekrarlayan kusma olabilir. O zaman bir sağlık merkezine götürmekte fayda var.